Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çocuk kulübüne gidiyorum. Çocuk kulübünde yemek yarışması var. Yemek yarışmasına Stella ile ben katıldım. Ee, Stella ile ben çocuklara yemek yapacağız. Onlar da on üzerinden puan verecek. Kim daha çok puan alırsa o kazanacak. Bir yaşından üç yaşına kadar herkes hoş geldi. Lütfen videomu beğenin arkadaşlar. Herkesin okulu nasıl gidiyor yorumlara yazın çabuk. Çok merak ettim. Neyse hadi ben geçiyorum arkadaşlar. Merhaba Layla abla. Merhaba. Stella ne yapıyorsun? Bekliyorum yarışmayı. Kafamdaki pırasayla herkesin kafasına doink doink yapacağım ve ünlü olacağım. Doink doink. Doink doink. Ne yapıyorsun Stella? Ee, Şey birazcık e, uykum geldi de o yüzden kafanıza pırasayla vurdum. İçim geçmiş. Stella amma boş yaptın ya. Ama bu da bir Stella tarifi yani. Stella'ların işi e, şey hmm, ne desem ne desem ne desem e, şapşallık yapmak. E, şapşallık yapmak diye bir görev mi var Stella? Evet var Stella'ların görevi. Pırasa kafa Lia. Elma kafa Stella. Pırasa kafa Lia. Elma kafa Stella. Hay ya bu anlamıyor musun? Pırasa kafa şey Lia ya. Hayır anlamıyorum canım benim. Ee, kafam gitti. Ee, neyse boş ver ya, kimin umurunda. Yarışma başlıyor. Herkes yerine alsın. Hemen şurayı kapayım da. Merhaba ya. Merhaba ya. Merhaba ya. Merhaba arkadaşlar, başlıyorum. Bana gaz verin. Tamam ya. Şimdi arkadaşlar ilk ben yapıyorum. Sıra bende. Domatesle peyniri eritip müthiş bir sos yapacağım et için. Şimdi Stella'da. Buna erirken Stella'yı izleyin. Ben de şu tabağın içine daha en iyisi ben düşünemedim ya. Nasıl yapsam nasıl yapsam. Tamam, en iyisi donatla tavuğu karıştırmak. O yüzden donatla tavuğu karıştıracağım. Hı. Ee, bunu pişirelim. Şöyle. Ee, şöyle birazcık soya sosu. Saçımı soya sosuyla boyadım arkadaşlar. Duyun duyun. Duydun ya. Bir saat duydun. Tamam, devam edebiliriz. Saçım düzeldi. Ya bunlar pişmiş midir acaba ya? Pişmiş midir? Bence pişti pişti. Olmuş bunlar. Acaba bunların smoothie'sini mi yapsam çay koyup içine?
Ee, yapayım yapayım. Şöyle. Bir ara çay. Muhteşem oldu. Benim içeceğim bu. Lia kıskan, çok güzel oldu. Ben senin neyini kıskanacağım Stella ya, ben beğenmedim. Biraz kötü yaptık karışımını. İlk başta iyi yapsaydım belki iyi olurdu. Üf, sen anlamazsın içecek denilen şeyden. Bence asıl sen anlamazsın. Bak bu, bakın bu benim içeceğim, görüyor musun Layla abla? Acaba bunlar pişmiş miydi ya? Erimiş miydi? Bence iyi de iyi de. Evet, alayım. Evet, puyemi yaptım. Puyemi birazcık şöyle yapıyorum. Bu arada arkadaşlar bunu sakın e, şey sakın denemeyi unutmayın. Çünkü bu Lia Koya tarifi. O tadı da çok güzel oluyor. Bana annem öğretti. Adını da Lia Koya koyduk. Bu tarifi denemezseniz Deli Stella sizi yer arkadaşlar. Evet, tostlarım burada arkadaşlar. Yaptım ben. Bu yere koymuştum biraz beklemeli için. Şimdi de etlerimin üstüne dökeceğim. Etimin daha doğrusu etlerimin değil. Hmm, nasıl pişirebileyim? Bunun üstüne pişireyim. Şöyle sosçuklarım beklesin birazcık. La la li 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 la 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 li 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 li. Etim pişiyor arkadaşlar. Çok az kaldı, pişti. Hemen dökeyim. Duyun, saçım ketçap oldu. Duydun, duydun, duydun. Evet arkadaşlar, pişti etim. Nerede kalmıştım? En son e, sosumun ikincisini döküyordum. Döktüm. Çok güzel oldu kesin. Bana bundan direkt on puan çaktılar. Ama tabak yok. E, tabak. Şey, şuradan tabak alıp koyayım. Merhaba arkadaşım, ben buradaki tabağı alıyorum. Tamam ya. Senin olabilir. Zaten benim olamazdı, otelin burası. Ay, otelin tabakları da. Hemen koyayım etimi. Layla abla et pişirdim. Nasıl kokuyor? Çok güzel kokuyor. Ben çok beğendim. Teşekkür. Evet. Çok güzel oldu. Bu benim ana yemeğim. Bunu nereye koyayım? Şuraya koyayım. Şimdi kendi içeceğimi yapacağım. Yeterli meterli sağlık bombası abdominal. Çok güzel bir şeyler bunlar. Yanında da tatlı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hemen koyayım. Pişiyor, pişiyor, pişiyor. Aa, aa. Geçeyim, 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 geçeyim. Koyamıyorum içeceğimi. Layla abla bu makinenin bozukluk var. Hı, oldu ama yenge mor oldu. Bunu nasıl düzeltebileyim? Acaba düzeltmesem mi? Düzeltmeyeyim, boşver. Hem mor yenge içecek belki çok güzel olur. Çok severim mor yengeyi. Şöyle tamam koyduk. Hemen yemeğimin yanına da ekliyorum. Evet. Şimdi tatlı hazırlayacağım.
Ama ilk önce arkadaşlar size yemeklerimin ismini söyleyeyim. Bu purple koya. Bu e, etim e, tatlı lula. Aslında e, onun şey e, genelzeyim ben. E, sonra tatlımın ismi de Balerin olacak. Çok seviyorum balerinleri. Ben bale kuşuna gidiyorum zaten arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Üçüncü seviyeyim. Neyse tatlımı yapayım. Hmm, tabak. Arkadaşım tabak verir misin? Yine alabilirsin. Teşekkürler. <laughs> Nasıl herkes izin veriyor ya. Çok iyi kişiler. Ben çilek alayım. Tamam. Bunu şöyle koyarsam. Bu da tatlı tabağım. Bunun adı da e, şey baleyinde. Ama ama tutamıyorum. Kartlarla abla yardım et. Üzüldüm ben. Tamam ben tutayım. Teşekkürler Layla abla. Ama onu nasıl bırakacaksın? Bak bıraktım. Aferin Layla abla. Size ben de anne yemeğimi yapıyorum. İçeceğim bir kere mük oldu. Lia'nın gibi kötü olmadı. Ben de et yapacağım. Kesinlikle Lia'dan görmedim. Ama ben bu eti pişirmeden yapacağım. Stella Şef. Çok akıllı olduğum için şöyle bu sefer saçıma gelmeden şöyle birazcık soslayalım. Tuzlayalım. Karabiberleyelim. Çok güzel oldu. Bitti. Bana tabak kalmadı. Bari şu ocağın üstüne yapayım. Çok akıllıca. Bu da şey benim yeni modem oldu. Sakınlıkla açmıyorum. Yanlışlıkla açmasınlar. Sonra da tadının kötü olduğunu düşünür kesin. E, tatlıya da tatlıya da tatlıya da tatlıya da tatlıya da hmm, hazır yapılmış fındıklı, yok fındıklı olmaz. Bebe mamalı kek. Çok akıllıca. Hazır yapılmış bebe mamalı kek. Herkes, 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 herkes bunu çok sevecek. Şöyle açayım hemen bebek mamamı. Ve oldu. Çok güzel. Son bir dakika. Ana, ana yemekler, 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 yemekler. Hmm, hazır hepsi. E, hepsini elime alayım. E, belki çok sever Layla abla ve oradaki kişiler. Tamam, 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 tamam. Ve bitti. Herkes e, tabaklarını masaya koysun. Tamam. Ben şu kardeşim masasına koyacağım. Bana her şeyimi verdi. Ondan masasında tabak da vardı. Ama ben koyamıyorum. Heh, koydum. E, afiyet olsun. Herkes teker teker yiyecek bu arada. Beğenmezseniz lütfen de beğenmedim e, demeyin. E, Lia'cığım bir dahakine başarabilirsin diyeyim. Bana gaz verin. Tamam mı arkadaşlar? Tamam, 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 tamam Lia.
Tamam arkadaşlar, anladık anladık. Tamam diyorsunuz. Ama biraz da hani e, güzel söyleyin tamam yani. Tamam. Direkt tamam deyin geçin ya. Allah Allah. Ne gerek var? Tamam deme Allah Allah. Düzgünce söyleyiverin. Tövbe tövbe. Ya Layla abla koyamadım, yardım et. Tamam tamam. Ben koyarım şöyle. Tamam koydum. Yüzüyle bir koydum. Ha, ha, çok mutluyum. Duyun ya Allah Allah geçiyorum. Tövbe tövbe. Ha, ben şu arkadaşa koyacağım. Çek şu tabağı. Allah Allah kendisi koymuş bir de utanmadan önüne. Allah Allah ben koyacağım sizin tabağınızı. Yo, herkes kendi tabağını kendi koyabiliyor bir kere. Ne alaka ya? Şef koyar tabakları. Allah Allah. Ne münasebet. E sen tabak koymadan nasıl yapacağım peki? Boş ver ya. Zaten çok yanlış bir şey söyledin. Zaten tab ben tabak koyayım, sen koymazsın yani. O yüzden. Hadi maşallah afiyet olsun. Çok güzel tadı var ya. Var ya vitamin bombası. Size güveniyorum. Arkadaşlar size yiyeyim be. Çat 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 çat. Hepinize güveniyorum. Ee, yemeğime on puan verirseniz size çıkışta bebe maması alacağım. Ne alaka ya? Sen benim hangi bebek mamasını sevdiğimi biliyor musun? Yü. Benim biliyor musun? Yü. Öylesine bebek maması alacağım sadece. Tamam ya. Allah Allah. Yemem ama ben onu. Evet çocuklar, herkes tatmaya başlayabilir. İlk önce Lia'nın etinden. Etin adı rüya eti. İlk önce Lu Lulu başlasın. Tamam öğretmenim. Getir bakalım Lia, çok güzelsin. Ben çok seveyim. Hmm. Hmm. Tek bir şey eksik olmuş. Tuzu unutmuşsun. Biraz da karabiber ekleyebilirdin. O yüzden on üzerinden dokuz veriyorum. Çok güzel. Teşekkür ederim Lulu. Şimdi sıra Lili'de. Lili tat bakalım. Ye. Hmm, hmm, tam benim tadım bir şey olmuş. Ben baharat falan sevmem. Tuzu sevmem. Onun üzerine o veriyorum. Çok güzel yapmışsın Lili. Ellerine sağlık. Bir şey diyeceğim. Ben ne zaman puan vereceğim acaba? Stella sen hiç puan vermeyeceksin ki. Ama ben de puan vereceğim. Ver bakayım, yiyeceğim ucundan. Hmm. İyi, çok kötü. Sıfır puan. Allah Allah. Eksi sıfır hatta. Hatta eksi bir milyon sıfır. Stella sen yemezsin. Boşa gitti işte. Şimdi de ee, Vusi'de. Vusi de benim adım. Senin adın Vusi mi? Vusi? E, tamam ye bakalım.
Ee, on üzerinden sekiz veriyorum. Sen hem benle dalga geçtiğin için bir puan kırdım. Üstüne kahve koymamışsın etin. Ee, sonra bir de avokado koysaydın tam olacaktı. O yüzden çok kötü. Benim annem her zaman üstüne çiçek koyar, kahve döker, su döker, ee, daha ne döker? Şey, ee, Layla abla bir şey söyleyeceğim. Bu çocukta bir terslik var sanki. Etin üstüne kahve döküyormuş annesi. Ee, ben de fark ettim. Çaktırma Liyacığım. Tamam tamam. Ee, tamam. Sıra kimde? Evet arkadaşlar, videonun arkasında herkes dedi. Şimdi herkes puanını veriyor. Ben sekiz vermiştim. Ben dokuz vermiştim. Ben on vermiştim. Ben yedi vermiştim. Ben de on vermiştim. Ben de dokuz buçuk vermiştim. E o zaman herkesin puanı belliyse hepinize çok sen, puan vermiş miydim? Yok ben vermedim. Ben on üzerinden on vermiştim de benimkini söylettirmediniz. Biraz üzüldüm ben. Tamam tamam seninkini de söyledik. Üzülme sakın, tamam mı? Tamam. Hadi arkadaşlar bütün puanları toplayın. Layla abla sen topla. Ee, Stella'nın yiyeceklerini de topla. Hmm, Lia'nınkini topluyorum. Bir dakika, hepinize teker teker soracağım. Lia altmış üç buçuk puan aldı. Wow, çok puan almışım, çok puan almışım, çok puan almışım. Kıskan Stella, kıskan. Niye, neyini kıskanacağım ya, Allah Allah. Şimdi de Stella'nın puanlarını topluyoruz. Biz Stella'nınkini tatmadık yanlış. Evet tatmadık, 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 tatmadık. Hep hiçbirimiz tatmadık ya. E tamam çocuklar, söyleseydiniz. Söyledik ya. Tamam. Herkes tatsın. Bu ne ya böyle? Tadı çok kötü. Ay, oh. Ya Layla abla su getirir misin? Çok kötü bunun tadı. Ne yapacağız? Çocuklar ne oldu ki? En fazla e, sadece tadı kötü olmuştu. Çok fazla bir şey yapmadı ki. Nasıl yapmadı ya? İçin şunları. Ne oluyor çocuklar ya, Allah Allah. Öyle bir içişiniz var ki görseniz inanamazsınız. Neden böyle hızlı içiyorsunuz? Ne oldu ki? Stella bunun içine ne koydun acaba? Ee, ilk önce donatlı e, et yaptım. Ee, ne oldu? Niye hepiniz öyle bakıyorsunuz? Ne oldu? Tipiniz mi kaydı? Ben kustum. Aa! Stella ne yaptın ya? Ya alt tarafı şey, içine etle donat koymuştum. Stella'nın puanı ise beş. Ya! Ya o kişilik saymıyorum ben, saymıyorum. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın, yoksa Stella bu yayı patlatacak. Bay bay.